Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle birlikte Steve'in içini yapıyoruz. Allah. Neyse bakın size Steve'i göstereyim. Gece olmuş. Allah belanı. Bakın. Biraz daha yüksek yapsaydım daha iyi olurdu bence. Değil mi? Işık saçıyor oğlum. Bas. İnek girecek. Çıkamıyorum, oyun bozuldu. <clears throat> Neyse hadi yukarıya çıkalım bir. Tamam şimdi iniş oğlum. Ulan reklamına başlayacağım ya.
Akıyor su gibi zaman.
Neyse geldik. Şimdi karşıdan da bir tırmanmamız beni. Hoppala. Bu evin her tarafı merdiven olacak ya. Neyse buradan da bir de çıkış yapalım. Bitti. Karşı tarafta aynı. Tamam. De şimdi en yukarıya. Aa, ben bir de bunu kat kat yapacağım. Hey, Allah belanı. Allah. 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 Oyun değil, ben bozuldum birader. Okula gideceğim daha. So hay ay.
Hı, tamam. Katı yaptık ya. Şimdi şu kafa katını da yapacağız. Şimdi merdiven. Al. Şöyle bir şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Kaç dakika olmuş? 3. 17 dakika sonra videoyu kapatacağız artık. Videolarım 10 dakika. Hı. Oğlum gözüm doldu ya. Aa, soğandan babaannem soğan doğuruyor. Aa. Aa. Efendim. Haydi devam edelim. Geldik mi? Burayı böyle kapatıyoruz. <clears throat> Oh. Lan oyun değil harbiden ben bozulmuş. Hı. Ulan reklama tıklama sakın. Heh. Tamam. Şimdi şuraya da bir meşale. Şuraya da. Şuraya da abicim. Tamam oldu. Aa, bir de teras katını yapacağız. O yüzden aramıza veda ediyorum. Şuraya koyalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir bakayım dışarıya. Oğlum dışarısı kap. Oğlum. Hı, tamam. Tamam, teras katımız da tamam. Oğlum senin ne işin var lan burada? Oğlum. Yürü git lan evimden. Kesin öldü. Oğlum. Sen öleceksin mi? Öleceksin oğlum. Harbiden öldü. Neyse içeriye girelim. Aa, bir de teras katına da şey yapacağız. Aman neyse onu da yapmayalım be. Çok kötü gözüküyor.
Yaptık mı yaptık hadi. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kolları da yaptık. Ha, bu arada kolları da misafir yatağı yapacağım. Bir dakika, ben kollardan aşağı inmişim. Hızzo ay ay ay. Heh. Tamam. O diğer tarafı da ikili yapacağız. Oğlum reklamına başlayacağım. Oğlum düşüyorum. Neyse çık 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 çık. Daha ödevimi yapamadım. Daha. Yok, yanlış yer. Oğlum olmuyor ki saat lan. Ha. Şuraya da bir yatak. Hı, Allah. Oğlum yatakta zıplanıyor lan. Çocukluk hayalim. Hatta bebeklik hayalim birader. Şu an zıplayabiliyorum da. Kimse görmedi. Hadi. Ne şimdi buraya ne yapacağız? Oğlum. Ha, burası koridor. <laughs> Yani. Ev bitti. Video bu kadardı. Kapıyı da kapat lan. Neyse dur. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Neyse hadi görüşürüz. Steve! Lan Allah belanı.